Ömer, seninle de tabii ki haftalardır üzerine konuştuğumuz, e, üzerine düşündüğümüz konulardan birisi şu Talisca.
Evet.
Bugün istihbarat şefimiz Deniz Biricik'in bir haberi oldu. Deniz Biricik diyor ki ben bu işin biraz daha negatife döndüğünü, olumsuza döndüğüne dair bir haber aldım, hissiyatım bu yönde diyor. Ve tabii bir taraftan iş pozitif mi gider derken Deniz Biricik'in böyle bir e, haberi oldu. Ancak diğer taraftan da tabii bu işin e, bozan taraf oyuncu değil, kulüpler değil, orada bir alacak verecek meselesi şeklinde de konuşuluyor. Senin buradaki bilgin, e, görüşün, yorumun ne?
Şöyle tabii Deniz de sağlam istihbaratı olan bir isim.
Deniz Biricik kolay kolay bu toplara girmez, onu söyleyelim.
Evet, girmez, girmez. Girdiği zaman da altını doldurur tabii ki.
Kesinlikle öyle.
Ee, benim tabii ki böyle olumsuz yönde bir, e, tabii şu an duran bir durum var ama olumsuz yönde bir bilgim yok.
Hı hı.
Ama şöyle anlatabilirim olayı. E, aslında izleyiciler bunu daha net anlayabilir. Şöyle bir durum var. E, Fenerbahçe Talisca tarafıyla anlaştı. Oyuncuyla, menajeriyle anlaştı. Fenerbahçe kulübüyle de, e, Talisca'nın kulübüyle de El Nasır tarafıyla da anlaştı. Burada bir sıkıntı yok. Aslında baktığınız iki tarafta anlaşılınca da oyuncu normalde transferin açıklanması gerekiyor değil mi? Doğru. Buradaki durum mantıken öyle.
Mantıken öyle ama transferde öyle olmuyor.
<laughs> Ama burada Talisca El Nasır kulübünden alacaklarını alarak ayrılmak istiyor. Böyle bir durum var. Ancak El Nasır kulübü buna yanaşmıyor. Buradaki bütün e, bilmece bundan ibaret. Eğer Talisca gerçekten ben Fenerbahçe'yi istiyorum, Fenerbahçe'ye gitmek istiyorum, gideceğim derse bunlardan feragat edecek, Fenerbahçe'ye gelecek. Eğer ki yok ben El Nasır'daki al, alacaklarımı alma gelmeyeceğim, ben inat edeceğim, orada kalacağım, oynamasam da paramı alacağım diyorsa bu transfer evet olmayabilir. Ya buradaki süreç aslında bu. Talisca'ya bağlı tamamen. Şu an ne düşünüyorlar, ne karar verdiler bilemiyor. Fenerbahçe yönetimi bekliyor. O yüzden aslında birazcık da Fenerbahçe yönetimi ne olmuş ne bitmiş diye konuşamıyor. Anlaştık, bekliyoruz gelmesin diyorlar. Talisca birazcık daha biliyorsun ki paraya çok önem veren bir futbolcu. Beşiktaş'tan giderken de
Zaten Suudi Arabistan'a gitmesi ve Suudi Arabistan'da bu kadar yıldır oynamasının ana sebebi de bu.
evet. O yüzden bu oyuncu biraz paraya önem verdiği için bu e, durumların olması da muhtemel. E, bekleyip göreceğiz.
Ama Anderson Talisca'nın da burada e, Fenerbahçe forması giymekten heyecanlı olduğuna dair de tabii ki e, onunla konuşan isimlerden, ona yakın olan isimlerle konuşanlardan aldığımız bilgiler de bu yönde.
Evet.
Yani o heyecanı da yaşamasa zaten orayı da bırakıp, o paraları bırakıp da gelmeyi düşünmez diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ama Anderson Talisca işi hala aslında biraz sürüncemede benim anladığım.
Sürüncemede. Ben o geleceğini düşünüyorum. Ee, yani düşüncem bu şekilde. Ben geleceğini düşünüyorum hala.
Geleceğini düşünüyorsun. Peki şimdi e, tabii Esra'dan da bilgiler aldık efendim Fenerbahçe'ye dair ama Ömer bir soru gelmiş. Soru şu. Cenk Tosun Bodrum Spor'la anılıyor, doğru mu?
Cenk Tosun'u
Sen biliyorsun iki hafta önce de böyle bir bilgi vermiştin.
evet.
Demiştin ki Cenk Tosun'un gitme ihtimali var ama sonrasında kupa maçında süre alması e, ve hocanın biraz daha gözüne girdiğinin düşünülmesi üzerine e, olmaya da bilir demiştik.
Evet. Evet. İyi hatırlıyorsun vallahi. Ben de o kadar <laughs> cümleyi hatırlıyorum.
Artık artık o, o kadar çok bu konuları konuşuyoruz ki.
Şöyle, Cenk Tosun oynamak istiyordu. Ee, Süper Lig'den teklifleri olduğunu da söyledim daha önce. Ee, ya Cenk Tosun gibi bir golcüyü zaten, bu arada Volkan Demirel bire, bire, birebir yani özellikle e, Cenk Tosun'u arıyor, konuşuyor, istiyor.
Hı hı. Yani e, şey şey nasıl söyleyelim, izleyicilerimizin sorduğu sorular aslında doğru.
Doğru. Tabii istek doğru, bilgi doğru. Ee, ama şu anda e, anlaşma gibi bir durum söz konusu değil. Anlaştığı tarzında bir, bir soru varsa onu söyleyeyim. E, Cenk Tosun eğer e, dediğim gibi daha öncesinde oynamak istediği bir takıma gitmek istiyordu ve menajerine de bunu iletmişti. Bu şekilde teklifler Süper Lig kulüplerinden aldı. Buradaki durum yine şu. Mourinho Cenk Tosun'u takımda tutacak mı tutmayacak mı? Gitme ben seni oynatacağım mı diyecek. Yoksa ben seni çok oynatamayacağım, sen istersen gitme diyecek. Bu tamamıyla Fenerbahçe yönetimiyle, hocayla e, Cenk Tosun arasında olan bir durum. Yoksa Cenk Tosun'la ilgili bir durum yoktu yani. Cenk Tosun Fenerbahçe'yi çok seviyor. Ama oynamak istiyor tabii ki.
Peki Ömer, senin Fenerbahçe'de eklerin var mı? Ona göre e, sorularımı ileteceğim sana. İzleyicilerimizin sorularını ileteceğim daha doğrusu.
Tuta'yı aktardı zaten e, az önce.
Evet.
Tuta,
Esra'nın da hani aktardığı zaten detaylar vardı. O yüzden o da sağ olsun bütün detayları bizlere aktardı. O yüzden hani üzerine de çok anlatacağımız bir şey yok ama yine ben senin e, ekstra bilgilerin varsa diye sana sözü bırakayım.
evet. Tabii Fenerbahçe e, kulüp tarafıyla Frankfurt'la anlaşmıştı zaten. Tuta tarafıyla biraz e, sorunlar, yani anlaşma durumu yok henüz. Bugün hocasının yaptığı açıklamalardan da anlaşma olmadı, Bu oyuncu gelmeyecek tarzında bir ifade anlaşılmasın.
Hı hı.
E, Makida tarafıyla da, Koki Makida tarafıyla da yine görüşmeler devam ediyor. Onu da söyleyelim. E, Fenerbahçe stoper hattında bütün oyuncularla aslında temasını sürdürüyor. Kevin, ondan, Kevin Danso hariç. E, onun dışında Cengiz Ünder'in de takımda mutsuz olduğunu, ayrılmak istediğini söylemiştim. E, oynamak istiyor. Fenerbahçe'de oynayamıyor ve bu bonservis bedellerini ödeyecek takımlar yok derken haberler çıktı. Bugün okudum. Torino haberleri. Torino'nun resmi teklif yaptığına dair. Eğer ki Fenerbahçe tatmin edecek bir rakam olursa Cengiz Ünder ayrılmak istiyor. Onu da söyleyeyim.
Peki şimdi soruları da aktarmaya devam edelim bir taraftan. Arif Albayrak diyor ki selamlar Atabey, Ömer Faruk Bey, iyi yayınlarınız olsun diyor. Daimi izleyicilerimizden birisi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Birkaç soru var böyle, birkaç yayındır da soruluyor, onu da söyleyelim. H T Spor'u televizyondan izleyebiliyor muyuz? H T Spor televizyonda yayın yapıyor mu? Tabii biz televizyondayız ve zaten aşağıda da eğer YouTube'dan, eğer internet sitemizden bulamadıysanız ki H T Spor nokta com'da frekans bilgilerimiz var ama bulamadıysanız aşağıdan da arkadaşlarım zaten arada geçiyorlar. Orada frekans bilgilerini de görüyorsunuz alttaki yazıda. Onu da söyleyelim. Oradan da frekans bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Onu belirtelim. Şimdi bir taraftan da sorularla devam edelim.
Hatta soru değil bir yorum var. Diyor ki Fener'de gol atma sorunu yok. Talisca klasik oyun kurucu on numara değil. Skorer bir forvet arkası. Yani bana göre e, Talisca'ya ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin diyor. Ben bir Galatasaraylı olarak bunun yorumunu yapabilirim diyor. Onu da söyleyelim.